Babatorik.
Herkese merhabalar. Premier Lig'deki ikinci hafta maçlarında Aston Villa kendi evinde Liverpool'la karşılaşacak. Liverpool ilk maçta 1-0'lık bir galibiyetle lige iyi bir başlangıç yapmıştı ama Aston Villa asıl sürprizi yapan oldu. Arsenal deplasmanından 3-1'lik muhteşem bir galibiyetle dönmeyi başardılar. Özellikle maçın yıldızı Belçikalı oyuncu Christian Benteke'ydi. Benteke 2 gol atmayı başarıp maçın ve hatta haftanın Premier Lig'deki yıldızlarından birisi olmayı başardı. Tabii Aston Villa bu sefer kendi evinde daha hazır bir takımla oynayacak. Çünkü Arsenal gerçekten hem sakatlıklarla hem de yapılamayan transfer nedeniyle bir kaosla uğraşıyordu. Ama ben Liverpool'a da acıyacaklarını düşünmüyorum. Aston Villa'nın Paul Lambert'ın ekibinin İskoçların İskoç milli takımının önemli oyuncularından birisiydi Paul Lambert. Paul Lambert'ın ekibinin bu sefer de Liverpool'u yeneceğini düşünüyorum. Bu yüzden skor 1-0 olabilir, 2-1 olabilir ya da gene 3-1 gibi farklı bir skor olabilir ama taraf bahsinde Aston Villa oynanmasını tavsiye ederim.